O benim ruhsatım ya. Ruhsatım yok. Burası yalnız valinin talimatıyla. Değil mi? Sana adamcağız
Bana şunun için her yere yazdım.
Doğru.
Makinelerimiz, e, hijyen şartlarıyla başladı. Kurban Bayramı'na hazırlık. E, yoğunluk yapmadan randevu sistemine güzelce halkımıza dört gün boyunca hizmet yapıp ondan
Sen bana ne zaman alıyor?
Ya ben senin dediğini anladım, o sonraki iş.
yaklaşık iki günlük bir e, Kurban Bayramı sürecimiz kaldı. E, sizlerin doğrultusunda tüm kasaplarımızı tek tek e, geziyoruz ve şu an kasaplarımız Covid on dokuz kapsamında tüm e, hijyen ortamda dükkanlarının e, hijyen sistemini ayarlamış durumda. Artı e, dolaplarını boşaltıp makinelerini falan hepsini yapmış bulunmaktalar. Şu an Allah izin verirse e, şu an e, tüm Kahramanmaraş genelindeki kasaplarımız e, Kurban Bayramı hazırlıklarını bitirmiş durumda. İlk olaraktan da Kasaplar Odası Başkanlığı olaraktan da dört gün boyunca e, tüm halkımıza hizmet edeceğiz. Her et çekilir yerden kasap haricinde etlerinizi çektirmeyiz, etlerinizi ayırlatmayız. Mahalle aralarında işte e, fırın önlerinde herhangi bir dükkanda et çekilir. Şimdi buradaki amacımız halkımızın sağlığı. En başından beri söylediğimiz gibi. Şimdi adam sokak ortasına koymuş makineyi, et çekiyor. Şimdi sokak ortasındakiyle kasap dükkanının içinde hijyen ortamdaki olan şartlar elverişli bir olur mu? Kesinlikle olmaz. Burada biz halkımıza özellikle bu yol kenarlarına kurulan veya bakkalın önüne veya herhangi bir değirmen önüne, herhangi bir sokak ortasına konulanlardan kesinlikle şey yapmıyoruz, istemiyoruz ve yetkililerce de zaten bunun kanun hükmünde maddesi gereğince cezaları var. Ee, ceza uygulanacağını da buradan sizin aracılığınıza belirtiyorum. Biz kasaplar olaraktan dört gün boyunca, bayram boyunca halkımıza hizmet edeceğiz. Halkımızın sağlığı bizim için çok önemli. Şimdi toprak, pis, pas, yani özellikle de adam biber çekiyor.
Çekmiş olduğu biberi makineyi daha sökmeden onun içindeki bakteriyle beraber yazık halkımızın yani sağlığı her şeyden önemli. Buradan özellikle halkımıza e, tüm her bölgede kasaplarımızın açık olacağını, kesinlikle e, sokak aralarında, merdiven altlarında çekilen e, makine vardır falan gibi şey, eylemlerde olmamalarını rica ediyoruz. Biz kasaplar olaraktan Allah'ın izniyle bayrama hazırız inşallah.